Pasifik'in saklı cenneti. Fiji. Sessiz dalgaların okşadığı altın kumlar, tropikal bir melodi eşliğinde dans eden palmiye yaprakları ve dost canlısı insanların gülümsemeleri. Fiji, Pasifik Okyanusu'nda yer alan, doğal güzellikleriyle büyüleyici bir ada ülkesi. Bu belgeselde, Fiji'nin muhteşem doğasını, zengin kültürünü ve binlerce yıllık tarihini keşfedeceğiz. Bölüm 1. Cennet gibi bir coğrafya. Fiji, 300'den fazla adadan oluşan bir takımada ülkesi. Mercan resifleriyle çevrili bu adalar, dünyanın en güzel dalış noktalarından bazılarına sahip. Burada, turkuaz suların altında rengarenk balıklar ve egzotik deniz canlılarıyla dolu bir dünya bulunuyor. Bölüm 2. Gelenek ve kültürün büyüsü. Fiji halkı, geleneklerine bağlı, sıcakkanlı ve misafirperverdir. Bula. Merhaba kelimesi, Fiji'nin samimiyetini en iyi yansıtan ifadelerdendir. Geleneksel danslar ve müziklerle kutlanan özel etkinlikler, ziyaretçilere Fiji kültürünü yakından tanıma fırsatı sunar. Bölüm 3. Fiji'nin tarihi ve mirası. Fiji'nin tarihi, Polinezyalı denizcilerin binlerce yıl önce buraya ulaşmalarıyla başlar. Daha sonra Avrupalı kaşifler ve yerleşimciler adaya gelir. Günümüzde Fiji, bağımsız bir devlet olarak hem geleneksel değerlerini hem de modern dünyaya uyumunu bir arada yaşatıyor. Bölüm 4. Eşsiz Fiji deneyimi. Fiji'de keşfedilecek çok şey var. Su sporları, geleneksel köy ziyaretleri ve yerel mutfağın tadına varmak. Fiji mutfağında Hindistan cevizi sütü ve tropikal meyvelerle yapılan yemekler oldukça popüler. Kısa belgesel tadında videolar hazırlıyorum. İyi seyirler, beğenip takip etmeyi unutmayın.